Neyi başaramadın amına koyayım?
Yani hile yapmanın bir anlamı var mı kardeşim? İyiysen kazanırsın.
Ha?
He? Niye böyle yapıyorsun? Böyle turnuva mı düzelir amına koyayım?
Ha?
Böyle turnuva mı olur? Lütfen ilk lan istatiğini göster. Göstereyim kardeşim. Ayıp ediyorsun oğlum. Benden iyisi yok ki bu oyunda. Söyleyeyim sana. Dur. İlk lan performansımı. İstanbul havardası. Her el ölmüşüm amına koyayım. Bekliyor ipneler. İlk lan performansım. İstanbul havardası. Kardeşim yüzde yüz headshot'la benden iyisinin falan yani, anladın mı? Benden iyisi yok. yüzde yüz headshot'la oynayan varsa gelsin buyursun karşıma çıksın. Landa ilk lan performansında yüzde yüz headshot oranıyla gelen varsa gelsin karşıma desin ki ben ilk lan performansımda ilk tier, tier'i yüksek tier'i bir turnuvada yüzde yüz headshot oynadım lan desin. Boynum kıldan ince, bir şey demem. Kardeşim bir şey demem o zaman. Samet Çabuk kademe bir ile abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin İMORR ailesine. Ee, iki kill iki kill diye dalga geçmeyin arkadaşlar. Öbür maç öbür maç proyum öbür maç. Anladın mı? Bak. İlk maç kötü oynadım. İkinci maç ne dedim biliyor musunuz mu? Inter bir oynayayım bir kere de ya dedim. Inter iki oynadım. Bak gerçek söylüyorum bak. Inter iki oynadım ilk lan game'de. Abi Karrigan'ı görüyorum. Tak kafamı yiyorum. Voxy'yi görüyorum. Tak kelleme yiyorum. Oradan çıkıyor biri vuruyor. Bomba atmadan bir yere girmeye çalışıyoruz. Tak önden girince ölüyorum direkt kafama yiyorum. Ulan dedim Interp bir yapayım Ömer. Bir Interp bir dene. Bir denedim Interp bir. Önümdeki önümdekini vurmaya başladım artık. O yüzden kırk iki kırk iki gittim. <laughs> Artı da oynamadım onu. <laughs> En iyi oynadığım maç. Kim donate attı göremedim ya. İstanbul havardası. Ama bak Demise'da ilk lan turnuvam. İlk lan turnuvam artı beş. Gördün mü? Artı beş. Portal Blue. Kim yenebilir Portal Blue'yu? Çıkart Voxy'yi, Xantares'i. Siksen yenemezler. Çünkü hiçbir turnuvada bulamazlar. Biz bulduk yendik abi. Öyle bu işler kardeşim. Yani anlatmayın. Bizden iyisi yok. Kim bu? Bak Divina Vendetta. Nasıl yendik lan bizim maçı? Bak. Adamlar çılgın ama. Ben banlıyorum değil mi? Aynen. Adamlar çılgın amına. Gel lan. Ples seni almaz bence bu. On kere alalım. Ondan sonracığıma.
O kadar. Dın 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 dın. Oğlum biz bu maçı nasıl yenildik lan? Artı on oynamışım. Oğlum bu Demise'da ne kadar çok drama yatıyor. Var ya şu maçlar. Bak şu on altı altı maç bile biz yenecektik, yenildik. Sen düşün. Sen düşün yani. Şu maçı yeneceğimiz halde bile yenildik yani. altı el aldığımıza bakma ha. Gerçekten bütün eller close ya. Çıldırırsın ya. Bütün kritik eller close böyle. Bir, şu maç ne ya? Şuna bak beyler. Anarşist kademe bir ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Ee, ne diyordum ben? Ha bu. on beş beşti beyler. Ayken dedi ki comeback yedik beyler. on beş beşti bak yemin ediyorum. on beş altı mı on beş beş mi bilmiyorum şimdi hatırlamıyorum. Bu maç comeback yedik abi. Aslan dedi ki
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Devo diyor ki dedi ki neyi başaramadın amına koyayım diyor. on sekiz ne diyor? T'de bir tane adam vurmadı adam ya. Adam vurmadı ya. Çay içti amına. Sikerler böyle şimdi. Ben gidiyorum ya. Çıkalım gidelim. Bu ne ya? Kardeşim çıldırıyorum.